Bir şeye müsaade edemem. Böyle bir şeye müsaade edemem. Kızım bir manavın oğlu ile evlenemez.
Ya birbirlerini çok seviyorlarsa? Sonra Ömer'i tanımıyorsun ki.
Yeter! Bu hususta konuşacak başka bir şey yok. Lütfen bu bahsi bir daha açmayalım.
Meral? Ne oldu? Her şey bitti!
Her şey bitti artık. Babası razı olmadı. Kızını bir manavın meteliksiz oğluna veremezdi. Meral'i sevmeye hakkım olmadığını bilmem lazımdı. Adam haklı.
Hayır Ömer, haklı değil. Sizinki gibi bir aşka mani olunmaz. Ancak hürmet edilir.
Sana öyle geliyor. Bana karşı duyduğun o büyük kardeş sevgisi seni de isyan ettiriyor. Ama ne yazık ki gerçek bu.
Ömer, çok acı çekiyorsun değil mi?
Kendi derdimle seni de çok üzdüm. Daha fazlasını isteyemem. Ne olur git, yalnız bırak beni.
Ama...
Git, ne olur. Yalnız kalmak istiyorum.
Murat amca, hayrola, gecenin bu saatinde?
Seni merak ettim. Gecikince...
Ömer'in meselesi. Ona üzülüyorum. Meral'in babası evlenmelerine izin vermemiş.
Öyle mi?
Birbirlerini deli gibi seviyorlar. Yazık değil mi onlara?
Peki ya sen? Sana yazık değil mi?
Bana mı? Bana neden yazık olsun? Ne demek istiyorsun yani?
Ne demek istediğimi anladın. Sen de seviyorsun Ömer'i.
Tabii. Ömer'i kardeşim gibi severim.
Ben kardeş sevgisinden bahsediyorum.
Ne demek istediğini anlayamadım.
Pekala anladım. Sen Ömer'e burnunun ucunu görmeyecek kadar aşıksın. Neden gizlemeye çalışıyorsun bunu?
Hayır. Neler de uyduruyorsun. Biz Ömer'le beraber büyüdük. Kardeş sayılırız.
Ne o? Sigaraya ne zaman başladın sen?
Yo, canım birden bir tane içmek istedi. <laughs> Ne var bunda yani? <laughs>
Senin o küçücük yüreğinin günün birinde bir delikanlının aşkı için çarpacağını biliyordum. Güzel, güzel bir şey bu. Neden gizlemek istiyorsun?
Gizlemem lazım. Buna mecburum. Ömer Meral'i nasıl seviyor bilemezsin. Onların birbirlerine kavuşmaları lazım. Yoksa ikisi de çok, çok bedbaht olurlar. Ne olur, yalvarırım sana sırrımı kimselere anlatma. Eğer öğrenirlerse yaşayamam. Ölürüm, ölürüm Murat amca.
Ama yavrum, sevmek senin de hakkın.
Hayır. Benim onların birleşip mutlu olduklarını görmekten başka hiçbir isteğim yok. Bunun için de elimden geleni yapacağım.